İran 2025 yazına ağır bir krizle girdi. Su ve akaryakıt kıtlığı artık ülke geneline yayılmış durumda. Krizin boyutu öyle büyük ki geçtiğimiz günlerde Tebriz'e seyahat eden Cumhurbaşkanı Mesud Pezeşkiyan'ın konvoyundaki araçlar su katılmış benzin nedeniyle yolda kaldı. Kaçak akaryakıt skandalı sadece enerji altyapısındaki değil, denetim mekanizmalarındaki çöküşü de gözler önüne serdi. Ancak asıl tehlike görünmeyen cephede, yani İran'ın kuruyan topraklarında büyüyor. Bugün İran'da yaklaşık 88 milyon kişi yaşıyor. Nüfusun %75'ten fazlası şehirlerde. Sadece Tahran, Meşhed, İsfahan, Tebriz ve Şiraz toplamda yaklaşık 35 milyon kişiyi barındırıyor. Bu büyük kentler yoğun su tüketimi ve artan altyapı baskısı nedeniyle su krizinin merkezinde. İran yılda kişi başına yaklaşık 1000 metreküpün altında suya sahip. Bu da ülkeyi su fakiri ülkeler kategorisine sokuyor. 2024-2025 su yılı İran'ın son yıllardaki en kurak dönemlerinden biri olarak kayıtlara geçti. Ülke genelinde yağış miktarı bir önceki yıla göre %45 azaldı. Meclis Araştırma Merkezi'nin raporları yalnızca 2024 sonbahar ve kış aylarında yağışların %43 oranında düştüğünü, ülke genelindeki birçok barajda su seviyelerinin %36 ila %50'nin altına indiğini gösteriyor. Kuraklık bölgelere göre farklı oranlarda. Güneydeki Hürmüzgan eyaletinde yağışlar %77, Sistan ve Beluçistan'da %72 oranında azaldı. Bu eyaletlerde son 20 yıldaki ortalamanın bile %75 altına inildi. Başkent Tahran'da bile yağışlar normallerin %38 ila %40 altına düşmüş durumda. İran iklim özellikleri bakımından dünyanın en kurak ülkelerinden biri. Ülke topraklarının yaklaşık %85'i yarı kurak, kurak veya çöl iklimine sahip. Bu yüzden İran'da su her zaman sınırlı bir kaynak oldu. İran'ın yıllık ortalama yağış miktarı sadece 250 milimetre civarında. Yani dünya ortalamasının yaklaşık 800 milimetre, üçte biri kadar. Bazı bölgelerde ise bu oran 100 milimetrenin altına kadar düşüyor. Son yıllarda iklim değişikliğinin etkisiyle kuraklık döngüleri sıklaştı ve daha uzun süreli hale geldi. Artık kuraklık 1-2 yıl değil 5 ila 7 yıl süren periyotlar halinde kendini gösteriyor. Yağışların hem miktarı azaldı hem de dağılımı değişti. Eskiden kışın yağan karlar ilkbaharda doğal su kaynağı olurken şimdi yağmur aniden düşüyor ve toprak suyu emmeden akıp gidiyor. Bu da yeraltı su kaynaklarının beslenmesini engelliyor. Özellikle İran'ın güneybatısında yer alan Kuzistan eyaleti, İsfahan Havzası ve Sistan-Beluçistan gibi bölgeler uzun süredir ciddi su kıtlığı yaşıyor. Bu bölgelerde hem yağmur yok denecek kadar az hem de baraj ve nehir sistemleri artık kurumuş durumda. Kuzistan'daki Karun Nehri gibi önemli su kaynakları endüstriyel kullanım ve yön değiştirme projeleri nedeniyle neredeyse tamamen çekildi. 2025 yazında sıcaklık rekorları kırıldı. Ülkenin pek çok yerinde termometreler 50 dereceyi geçti. Bu sıcaklık hem buharlaşmayı artırdı hem de içme suyu tüketimini katladı. Aynı zamanda barajlardaki su seviyesi hızla düştü.
Başkent Tahran'a su sağlayan Lar Barajı %1, Karaj Barajı ise sadece %13 doluluk oranıyla çalışabiliyor. Bu son 50 yılın en düşük seviyelerinden biri. Bütün bu veriler İran'ın su krizinin sadece yönetimsel değil, aynı zamanda coğrafi ve iklimsel temellere dayandığını ortaya koyuyor. Ancak sorun sadece doğadan kaynaklanmıyor. Yanlış politikalar, kötü altyapı ve plansız şehirleşme bu tabloyu daha da ağırlaştırıyor. İran'da su kaynaklarının en büyük tüketicisi tarım sektörü. Ülkedeki toplam su tüketiminin yaklaşık %90'ı sadece tarımda kullanılıyor. Ancak bu kadar yoğun kullanımın yanında verim son derece düşük. Bunun en büyük nedeni kullanılan sulama yöntemlerinin hala geleneksel ve ilkel tekniklere dayanıyor olması. Örneğin salma sulama adı verilen sistemde su doğrudan tarlalara bırakılıyor ve bu yöntemle suyun büyük kısmı buharlaşma ya da yüzey akışıyla kaybediliyor. Modern sulama tekniklerinin kullanımı oldukça sınırlı kalıyor. Bu durum zaten sınırlı olan su kaynaklarının hızla tükenmesine yol açıyor. Yani sadece az su değil, aynı zamanda boşa harcanan su söz konusu. İran'da tarımsal su verimliliği, yani kullanılan her birim suya karşı elde edilen ürün miktarı dünya ortalamasının çok altında. Diğer önemli bir sorunsa ürün deseni, yani neyin nerede ve nasıl üretildiği. İran'da bazı bölgelerde pirinç, şeker pancarı, pamuk, karpuz gibi suya aşırı ihtiyaç duyan ürünler en kurak ve su kıtlığı çeken bölgelerde yetiştiriliyor. Örneğin Huzistan ve Sistan Beluçistan gibi yıllık yağışı düşük olan bölgelerde bu tür ürünlerin yetiştirilmesi su krizini daha da derinleştiriyor. Bu tarım politikası hem çevreyi hem de ekonomiyi zorluyor. Sulu tarım projeleri için yapılan altyapı yatırımları çoğu zaman boşa gidiyor çünkü uzun vadeli sürdürülebilirlik sağlanamıyor. Ayrıca çiftçiler çoğu zaman ekonomik zorunlulukla yanlış ürünleri seçmek zorunda kalıyor. Devletin yönlendirmesi ya da teşvik sistemleri yeterince etkin değil. Bunun sonucunda hem çiftçiler mağdur oluyor hem de ülke genelinde su kaynakları daha hızlı tükeniyor. Bu tablo tarımın İran'daki su krizinin merkezinde yer aldığını açıkça gösteriyor. Eğer ürün deseni ve sulama yöntemleri değişmezse tarımsal üretimin tamamen durması bile ihtimal dahilinde. İran'daki su krizi sadece doğayı değil doğrudan insan hayatını da etkiliyor. Özellikle kırsal bölgelerde yaşayan çiftçiler kuruyan kuyular ve sulanamayan tarlalar nedeniyle geçimlerini sürdüremez hale geldi. Yıllarca ailesini toprağından kazandığıyla geçindiren birçok çiftçi artık ürün alamadığı için toprağını terk etmek zorunda kalıyor. Bu durum son yıllarda kırsal nüfusta ciddi bir düşüşe, şehirlerde ise düzensiz ve plansız göç dalgalarına yol açtı. İran İstatistik Kurumu verilerine göre sadece 2015-2022 yılları arasında kırsal bölgelerden büyük şehirlere göç edenlerin sayısı 4 milyona yaklaştı. Özellikle İsfahan, Şiraz, Tahran ve Meşhed gibi büyük kentlerin etrafında gecekondu mahalleleri oluşmaya başladı. Bu ani nüfus artışı şehirlerin altyapısını zorladı. İşsizlik oranları yükseldi, konut sıkıntısı büyüdü. Kamu hizmetleri yetersiz kaldı. Göç edenlerin çoğu mesleki yeterliliği olmayan, kırsalda çalışmaya alışkın kişilerden oluştuğu için şehirlerde iş bulmaları da kolay olmuyor. Bu da sosyal gerginliği artırıyor. Sadece ekonomik değil, psikolojik ve toplumsal etkiler de ortaya çıkıyor. Geçmişte toprağında üretim yapan çiftçiler şimdi şehirlerde düşük ücretli ve güvencesiz işlerde çalışmak zorunda kalıyor. Aile yapıları bozuluyor, Gençler umutsuzluk içinde kalıyor. Ayrıca bu göç dalgası İran'daki etnik ve bölgesel hassasiyetleri de etkiliyor. Huzistan gibi Arap kökenli nüfusun yoğun olduğu bölgelerde susuzlukla birlikte ayrımcılık algısı da göçü tetikliyor. Bu da zaman zaman yerel protestoların büyümesine ve güvenlik sorunlarına yol açıyor. Tüm bu gelişmeler su krizinin sadece çevresel değil, aynı zamanda derin bir sosyoekonomik meseleye dönüştüğünü gösteriyor. Eğer bu göç eğilimi durdurulamazsa İran şehirleri önümüzdeki yıllarda çok daha büyük insani ve altyapı krizleriyle karşı karşıya kalabilir. İran hükümeti su krizine karşı 3 aşamalı bir plan başlattı. Öncelikle bazı bölgelerde okullar ve resmi daireler tatil edildi. Su kesintileri uygulanmaya başladı. Kısa vadede eskiyen su altyapısını onarma çalışmaları başladı. Uzun vadede ise deniz suyunu arıtma tesisleri kurmak ve uzak bölgelerden su taşıyacak boru hatları döşemek gibi büyük projeler planlanıyor. Ancak bu planların önünde bazı engeller var. Özellikle yeterli para bulunamıyor. Yönetim zayıf kalıyor ve dış baskılar da işleri zorlaştırıyor. Şu anda hükümet bu durumu açıkça kriz olarak tanımlıyor ve halka ciddi uyarılarda bulunuyor. Cumhurbaşkanı Mesud Pezeşkiyan, kamuya yönelik olarak su kullanımını %20 azaltma çağrısında bulundu. Ayrıca su ve elektrik aşırı tüketen abonelere 12 saatlik kesinti gibi yaptırımların uygulanacağı dile getirildi. Tahran'daki yüksek tüketimli kullanıcıların suyu rutin olarak kesilecek şekilde sınıflandırıldı. Bu da aşırı su kullanımının fiilen duvara çarpması demek. Tahran çevresinde Kamarbani Haşim adlı su ring boru hattı inşaatı hızlandırıldı. Batı ilçelerinde hatlar devreye girdi. Önümüzdeki aylarda tamamlanması hedefleniyor. İsfahan-Yezd bağlantısını sağlayan boru hattına çıkan protestoların ardından bölgeye 13 mobil su tankeri konuşlandırıldı. Yezd'deki nüfus kırmızı alarm durumunda ve şebeke suyu yetersiz kalıyor. Uzun vadeli planlar da var. Hükümet Basra Körfezi ve Umman Denizi kıyılarına deniz suyu arıtma tesisleri inşa ediyor. 17 vilayet için planlanan 50 tesis 45 milyon kişiye taze su sağlamayı hedefliyor. Yağış azlığı ve komşu ülkelerin su paylaşımı sorunları nedeniyle Türkmenistan, Afganistan, Tacikistan ve Özbekistan'la diplomatik görüşmeler başlatıldı. Sert Amerikan yaptırımları uluslararası finans erişimini kısıtlıyor. Bu durum altyapı yatırımlarını ve teknik destekle su projelerini yavaşlatıyor. Sivil toplum kuruluşları ve uzmanlar İran'da su kaynaklarının etkili şekilde kullanılmadığını söylüyor. Hükümetin karar alma süreçlerine halkın katılımı yok ve yönetim yeterince şeffaf değil. Ayrıca hükümet daha çok su tüketimini sınırlayarak ve bazı yaptırımlar uygulayarak krizi yönetmeye çalışıyor. Ancak bu yaklaşım asıl köklü çözümlerin önünü kapatıyor. Hükümet krizi çözmekte yetersiz kalıyor. Eleştiriler özellikle rejimin askeri kanadı olan devrim muhafızlarına. Çünkü su kaynaklarının büyük bölümü bu kesimlerin kontrolünde yürütülen projelere aktarılıyor. Halk susuzluk çekerken nükleer santrallere, madenlere ve askeri tesislere su taşınıyor. İran'ın su krizine müdahale etmek için büyük yatırımlar yapması gerekiyor. Yeni altyapı projeleri, deniz suyu arıtma tesisleri, boru hatları, modern sulama sistemleri gibi pahalı ve teknik işleri hayata geçirmek için çok yüksek bütçelere ihtiyaç var. Ancak bu kaynakları sağlamakta ciddi zorluklar yaşanıyor.
Uluslararası yaptırımlar su sorununun çözümüne yönelik en önemli engellerden biri. Yaptırımlar ülkenin uluslararası finansal piyasalara erişimini kısıtlıyor. Bankalarla işlem yapmak, dış krediler veya yatırım çekmek oldukça zorlaşıyor. Bu da büyük projelerin finansmanını engelliyor. Bir diğer engelse ekonomik kriz. Ülke ekonomisi son yıllarda ciddi sorunlar yaşadı. Enflasyon yükseldi, gelirler düştü, devlet gelirleri azaldı. Bu yüzden hükümetin altyapı ve çevre yatırımları için ayırabileceği bütçe oldukça sınırlı. Kaynaklar genellikle güvenlik, savunma ve sosyal harcamalara yöneliyor. Kaynakların etkili ve şeffaf şekilde kullanılamaması, yanlış yatırım ve yönetim kararları da finansal kaynakların heba olmasına yol açıyor. Plansız projeler ve yolsuzluklar da bütçenin etkin kullanılmasını engelliyor. Ayrıca su krizini çözmek için ileri teknoloji ve uzman kadro gerekiyor. Bunlar da ek maliyet demek. İran'ın bazı alanlarda dışa bağımlı olması teknolojik yatırımların artmasını zorlaştırıyor. Özetle İran'ın hem ekonomik hem politik sebeplerle su krizini çözmek için gereken finansal gücü yeterince sağlayamaması bu sorunun büyümesinde en önemli faktörlerden biri. Yaptırımların kalkması ve ekonomik reformlar olmadan bu alanda büyük ilerleme sağlamak zor. Uzmanlar İran'daki su sorununu çözmek için bazı önemli adımların atılması gerektiğini söylüyor. İlk olarak suyun doğru ve adil şekilde kullanılması gerekiyor. Yani su kaynaklarının iyi yönetilmesi şart. Ayrıca tarımda ve diğer alanlarda suyu daha az harcayan damla sulama gibi yeni yöntemlerin daha fazla kullanılması çok önemli. İranlı çevre uzmanı Kaveh Madani ülkenin su krizini su iflası olarak tanımlıyor ve su yönetiminde acil değişiklikler gerektiğini söylüyor. Madani suyun yanlış kullanımı ve altyapı sorunlarının krize yol açtığını belirtiyor. İran Meteoroloji Kurumu Başkanı Ahad Vazife ise sorunun çözümü için sürdürülemez su çekimlerinin durdurulması, modern sulama ve su sistemlerine yatırım yapılması, tarım yöntemlerinin değiştirilmesi gerektiğini vurguluyor. Ancak bu uyarıların yıllardır dikkate alınmadığını ifade ediyor. Bunun yanında suyun temizlenmesi ve depolanması için tesislerin yenilenmesi ve daha iyi hale getirilmesi gerekiyor. İnsanların da su tasarrufu yapması için bilinçlendirilmesi önem arz ediyor. Son olarak İran'ın komşu ülkelerle birlikte su kaynaklarını paylaşmak için işbirliği yapması gerekiyor. Bu adımlar birlikte uygulanırsa İran'daki su sorunu daha kolay çözülebilir. İran'daki su krizi sadece bir çevre sorunu olmanın çok ötesinde. Uzun yılların ihmali, yanlış politikalar, ekonomik zorluklar ve uluslararası yaptırımlar bu sorunun derinleşmesine neden oldu. Su kaynaklarının azalması ve kötü yönetimi ülkenin tarımından şehir hayatına, ekonomik istikrarından sosyal dokusuna kadar pek çok alanda olumsuz etkiler yarattı. Göçler, işsizlik, altyapı sorunları ve toplumsal huzursuzluklar bu tablonun kaçınılmaz sonuçları arasında. Ancak tüm bu zorluklara rağmen çözüm için hala umut var. Uzmanların işaret ettiği gibi etkin bir su yönetimi, teknolojik yatırımlar, halkın bilinçlendirilmesi ve bölgesel işbirliği krizi geriletmek için Olmazsa olmaz adımlar. İran hükümetinin planladığı altyapı projeleri, deniz suyu arıtma tesisleri ve yeni su kaynakları yaratma çabaları da doğru. Fakat bu çabaların başarıya ulaşabilmesi için yönetimde şeffaflık, finansal kaynakların etkin kullanımı ve uluslararası desteğin sağlanması şart. Gelecek bu krizle nasıl başa çıkıldığına bağlı olacak. Eğer gereken önlemler alınmazsa İran sadece su kaynaklarını değil, sosyal barışını ve ekonomik istikrarını da kaybetme riskiyle karşı karşıya kalacak. Ancak doğru stratejilerle, bilim ve teknolojiyle desteklenen bir yönetim anlayışıyla bu zorluğun üstesinden gelmek mümkün. İran halkının hayat kalitesini artırmak, doğal kaynakları korumak ve sürdürülebilir bir gelecek inşa etmek için zaman kaybetmeden harekete geçilmesi gerekiyor. Bu sadece İran için değil, bölge ve dünya için de büyük önem taşıyan sorunlardan biri.